Esnaf köşemizin ilk tanıtımını Hera Medikal'de Yunus Bozbey ile yapıyoruz. Merhaba Yunus Bey. Kendinizden bahseder misiniz?
Edremit'te ikamet etmekteyim. Evli, iki çocuk babasıyım. E, iki yıl önce emekli oldum. Bir dönemde Edremit'te iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında belediye başkanlığı yaptım. Ve bu medikal iş yerinde yaklaşık iki aydan beri işletiyoruz. Bu şekilde esnaf olarak biz de vatandaşlarımıza hizmet babında bu işe girdik. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum inşallah. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. İşletmemize ziyaretlerinizden dolayı e, teşekkür ediyorum. Biz arkadaşlarla bu konuda birkaç aydan beri açılmadan önce görüştük, konuştuk. Bu şekilde bir e, medikal firmasının Edremit Körfezi'nde eksikliğini beyan ettiler. Biz de bunun araştırması sonucu hakikaten eksik olduğunu gördük. Ve Edremit'imize yakışır şekilde bir medikal şirketi kurarak bunu işletme tarzında açtık. Bu da bizim e, geçen de açılışını yaptık. Edremit Körfezi'nde medikal üzerine bu bütün bulunabilecek malzemeler var. O konuda burada yaşayan vatandaşlarımızın işte İstanbul, İzmir, e, Bursa gibi yerlere gitmelerine gerek yok. Burada her şeyi temin edebilirler. Kapsamlı bir medikal e, iş yerimiz var. Edremit'imize hayırlı olsun diyorum. Ve buradan da bütün Edremitlere selam ediyorum. Edremit Körfezi'nde yaşayanlara selam ediyorum. Sizler de bizleri bu şekilde tanıttığınız için de teşekkürlerimi sunuyorum.
Bir medikalde olması gereken tüm sağlık malzemeleri Hera Medikal'de mevcut.
Evet, mevcut.
Medikal'in sorumlusu bize bugün burayı tanıtacak.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, S S K ile anlaşmamız vardır. Bütün ürünlerimizde S S K anlaşmalı ürünlerimiz vardır. Yani sağlık olarak ortopedi ürünlerinde, e, bez ürünleri olsun, sarf malzemeleri olsun her konuda bütün sağlık şey, S S K ile anlaşmamız vardır. Her şey elimizde olan her şey mevcuttur. Diğer bulunmayan ürünlerde hemen bir gün içinde elimizde oluyor ürünlerimiz. Yani en fazla bir iki gün içinde, iş gün içinde oluyor elimizde. Ortopedi ürünlerde olsun, sarf malzemelerde olsun hiçbir şekilde eksiğimiz yoktur. Tıbbi cihazlarda hemen bir iki gün içinde hemen tedarik edebiliyoruz. Bezler konusunda olsun, sarf malzeme olsun, ortopedi konusunda her şeyde elimizde her şey mevcuttur.